Bahçemizin son durumunu çekelim şöyle. Çimler kesilince de güzel olmuş ha. Değil mi? Daha olacak daha yapmadık ki tamam. Ha baksana. Ya. Çok güzel duruyor çimler. Çimenleri hmm. Çok iyi olmuş. Ne yaptın Reis? Saldın gücü. Çok rüzgar var ya. Çok rüzgar var. Ayırmışın rengini rengine. Aa yakışıklıymış ha. Aa burada bir tane beyaz var. Aa bunlar ne kadar güzelmiş. gitti mi? Gel. Şunlar ne kadar güzelmiş bak. Sanayiden getirdiklerim. Bu, bu ne? Rüzgar da. Yeni yavrulardan mı? Abi küçük yavruların He onlar da beyaz da çıktı. Aa beyaz da Paskala baksana. Bura boş mu? Abi burada tek bir tane var. Oscar. On numara gözüküyor ya çok yeşil yeşil maşallah. Buradakiler ne abi bu? Gel bakayım gel gel. Evet. Git topunu getir hadi koş koş topunu getir. Koş topunu getir topunu topu getir. Topu getir topu topu koş. Ha nerede oyuncak? Oyuncağını getir koş. Oyuncağını getir. Oyuncağını getir. Getir oyuncağını. Bulamıyor ki hayvan. Nereye sakladı? Nereye koydun? Git. Oscar. Getir oyuncağını hadi. Aa, iyi geldi de kalkmadı baba. Oğlum, oyuncak nerede oyuncak? Şunu oyuncağını getir de baba. Hadi. He? Oyuncağını getir de şunu. Oyuncak yukarıda da alamıyor, <laughs> alamıyor ki onu. Alamıyor ki onu. Şöyle Getir. Hani nerede oynayacak? Getir. Hani. Getir. Bak alacağım zannediyor de götürüyor onu. Karnın mı aç oğlum senin? Bir yemek yiyorsun, bir oyun oynayasın var. Bir... Baba bak. Yemek yiyecek dışarı çık. Dışarıdaydı ya. He. Geç önüme geç Ay şunun güzelliğine bak ne kadar tatlı ya Maşallah sana Bak bakayım Ay sana ne kadar tatlı Getir. Getir. Hemen tamam. Arkadaşlar rüzgar, felaket bir rüzgar var. Yoksa bugün kuş atacaktık. Atmacan babo. Onu ona nasıl aldık şu? şey. İyi geliyor aslında ha bu kuş. Ben sana söyleyeyim baba. Avdan çakılması lazım. Tak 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 tak. Onun da öyle kuş değil ki. O daha yeni. Aldık aslında donuk benek uçuyor da Donuk benekte atmacı almadı şey. Kuşlar yedirirken hiç takip edemedim. O bin yedirirken a bak kuş yok. Aa orada orada. Evin dur, üstünde dur. bak. Ne evin üstü ya? Mor evin arkasına doğru düşmedi mi? Düşmedi. Geliyormuş yüksekten bak abi bak abi bak yüksekten geliyor bak, Dur ekle kameraya bak, lazım. Bak atmaya bakalım. Dur. Gel. Gel. Geliyor. Bak, yeni başlıyor. Kabı de. Of oh, of oh, of. Oh. Rüzgar çok. Rüzgar, rüzgar çok. Rüzgardan yapamıyor. Kavuşlar rüzgar, salim mi? sok sağ. Arkadaşlar şuraya şöyle bir ayna egoyduk. Pas parlak ayna. <laughs> Oyuncak nerede onun? Oyuncak nerede? Koş oyuncağa git. Koş. Koş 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 koş. Baba çocuğu ayvanın oyuncağını getiriyordu. elleme dedin kaldı orada. Söyle. Getir oyuncağını. Hadi. Lan nasıl köpek köpeğe şey yapmış ya. Emir komuta yapmış köpek. Uçur dedi az kaldırsın. Bu iyi geliyor ya. Ben sana söyleyeyim ya. Var ya bu rüzgara rağmen ağaçlar yan yatıyor arkadaşlar yani. Bir pazar var. Sanayideyiz, çalışıyoruz. Vay vay Hayvanlar var. havada rüzgarla kapışıyorlar ya. <laughs> Mecbur. İki tane mi saldın baba ya. buraya salsana yok, güzel bir şey. Almadım. Yeşilli. Normalde. Bunu saldım da. Yok donuk. yok yere diyom. Bu çok şey öyle. Baksana hayvan oralarda buralarda. Ne yapsın abi orada orada yiyeyim. Şu var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki rüzgar olmasa. Bok ya, bok ya, bok bok bak. Şey yapmaz hiç şey mı hiç oyun hiç oyun yapmaz bir mı bu? Çek Niye? Utrayor. <laughs> Olsun. <laughs> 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 Bizim kendi o Aslında tıraşı da biz biliyoruz yani. Sonuçta çok iyi bir kuş deyip bunu şey yapmıyoruz. Yok yok. Bizim kendi kuşumuz araba uçuyor da hayvan yüksekte iniyor. Rüzgar çok rüzgar. Baksana ağaçlara ne yapıyor. Keşke gelse de insa Bak böyle gitti bak tam öyle. Hadi sana bir şey söyleyeyim mi? Rüzgarla savaşıyor bu bu. Abi abi? Onu salarım sana da alıyor var ya. Yok abi. yok çok rüzgar Sen var. Gider yani. Başka zaman. Şimdi öyle Bahçenin son durumunu görmek için ha buraya da bir güzel bir şey yapsak on numara olacak. Şu araya. Gel kesin kesilsin de sen. Kesilmez baba. Bugün de av kuşması olacak. Av kuşması. Ha ortaya ortaya kuşmuş yolda da. Tamam o zaman salma o zaman ya. Avuna bak. Oynuyor da orada. Gel. Getir buraya hadi de. Gel al da gel. Nereden geliyor bak. Bak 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 ara geldi yerden geliyor bak. Ta nereden gelecek şimdi oradan. O garga da arka taraftaki işte ha burada. Bak şimdi geliyor bak. Öyle bir şekilli ki bu. Yavru da çıkacak altında ama hayvanı saldık ya. Yani. Ne bileyim ben unuttum da Oralarda oyun yapıyor baba. Yapıyor. O, i̇şte hava izledi daha bu işte yeni yeni başlayacaktı işte. Çıktığı da yerden devam ediyor. Tüyden çıktılar ya yani şeyi. Havana baksana bak öyle. Hayvan gelemiyor ki. Uç. Gelemiyor gelemiyoruz. Ama ya gelecek bu. Orayı yarıp gelecek. Bak sen seyret şimdi bak. Bak şimdi sen kapatma. Aferin oğlum abi. Yapma lan kırlangıç. Bırak şu ya. Allah Allah. Terse Kırlangıçtan uçuyor ya. Kırlangıçla uçuyor ya vallahi bak. Vallahi bak bak bak. Kırlangıçtan temas yapıyor şuna bak ya. Baksana. Bak. Allah, Allah Çekemiyorum ki çok dar. Havada güneş var. Baba baba. Ta orada taklaya dönüyor ya. Ta orada arka tarafta. Gözükmüyor ki. Aa vurdu bu tarafa gidiyor. Yok ya. Gibi gibi ya. Sana Vallahi bilmez. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel, gel oğlum. taş gibi düşüyor. Kadar geliyor? Rüzgarsız havada çekiyor. çok rüzgar. Bu kadar rüzgar Çok rüzgar var, çok. çok, rüzgar. çok Aynen öyle. Kaçtan hepsi içeri kaçtı. Gelmeye çalışıyor da. Baba baba baba. Hayvan aldı götürdü. söyleyeyim. Yavru da kalktı baba. Ay ya yavru gel. Hadi lan geldi. Yavruya bak gelmeye çalışıyor. Hay koç. Yavru, yavru, yavru. He he oturdu. Sıkıntı oldu. Üç tane havada var arkadaşlar. Bunlar şuradan durayım mı hayvanlar? Lan bu nasıl bir rüzgar? Kaldı mı bunlar baba? Hepsi kalktı. Üç tane var ama da şu an. Hadi oğlum. Rüzgar, rüzgar. Hafifledi. Hafifledi ama rüzgar. Attı mı oraya? Aa of. Ne? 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 Salmaz Ne? ya Ne? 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 Güneşten ben havaya bakamıyorum ama felaket rüzgar var ya. Arkadaşlar bugün havanın azizliğini uğradık. Yoksa çok güzel bir video gelecekti. Ne oldu ya? Harbiden ya. Ne abi? Video beğenin, abone olun. Daha güzel videolar gelecek. Aynen zamanı var. Şu anda çok rüzgar var. Hayvanlar yani ağaçlar durmuyor yerinde. Oscar getirmedin ya onu. Görüşeceğiz sen. Videoyu kapatmaya yakın getir. He. Yok sana oyun muyum? Yok sana oyun ye, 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 ye. Ye, ye. Şey sanki videoda olduğunu anladın da o yüzden getirmiyorsun sonra getirin <laughs> Of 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 Hayvan uçak gibi ters döndü ama Neyse bunları indireceğiz arkadaşlar biz Ha. <laughs> İyi fırtınasında da uçar ama kuşlarımız yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. En fırtınalı havada. Bir de bunlar yani normal kuşlarımız yani. Evet. Abone olun. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çökün. Çökün beğeniye. <laughs>